Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar 4 efsaneyi bugün hile hesabımda çıkardım. 4 efsanevi bugün. Doğru mu gördüm ben az önce? Yoksa 4 efsanevi birden mi çıkarttım? Hatta 5. Gale de efsanevi olarak sayılıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Leon! Vallahi Leon. Abi. Dayanamam ben arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bir önceki videomda Leon çıkaracağım dedim. Ve şimdi çıkarıyorum. Çıkarttım hatta. Şunları da açalım anlamaz diye. Arkadaşlar internet kasıyor. Pam geldi. Zurnanın zort dediği yerde Pam geldi. Lan Leon geldi. Sen niye geliyorsun? Sevmiyorum zaten Pam'i. Gıcık. Baya baya gıcık. Hayda. Hadi be şu Crow'da şeyleri de maxlayak ne olur. Max'a max'a maxlayacağız da arkadaşlar çok internet kasıyor nedense. Ha, bir tane daha video yüklüyorum ondandır. Arkadaşlar diğer videomu yüklüyorum. O yüzden. Aha yay. Aslında mega kutu açsam şimdiye bitirmiştim. Tüm karakterlerimin hepsini de. Hadi be, bug'a mı giriyorsun ya? İnternet çok pis kasıyor. Ya bu böyle olmayacak ya. Bu böyle olmayacak ya. Ya gel kardeşim şuraya. Genie. Keşke bir şey gelse neyse. İki mi? Oğlum sen büyük kutu mu sanıyorsun bunu? İki ne? Tabii hepsi maxlanınca normal. Maxlanmak üzere daha maxlanmadı da. Aha 5 yazdı, bir şey verir misin? Vermedi lan. 5 yazınca 3 yazınca da falan veriyor arkadaşlar. Her zaman verebiliyor. Her an verebiliyor arkadaşlar. Mesela 3 yazdı verebilir belki. Ama vermedi. İnatçı.
Zaten vermesin. Bir önceki videomda yeterince doydum ya. Yeter. Şimdi oranımıza bakalım. Efsanevi savaşçı zaten yok. Süper Enderler bitmeden efsaneviler bitti. Çok iyi. Ha, bak bu var, doğru. Bizim bunları yükseltmemiz lazım. Evet, 7. seviye artık gelsin diye şey yapıyorum. Aha, bunun da bu da yeni seviye. Ve Penny. Tavşan Penny. Siyah tavşan Penny.
I guess you plateaued. Geology rocks! Hey, Chocolate, come over here. Let's go kick some.
Frank. Kardeşim benim be. Aa, Frank'ın kostümü de mi var? Aa. Aa, DJ Frank. Ben bunları unutmuşum. Dünya aldı Mr. Ben wants to play.
Beautiful.
Ve 8. seviye. Ve 7. seviye.
Let's go. Come on. Zip, zip. Max to the max.
Aa, yeni seviyeden başlamış.
2, 1, blast off! Max to the max.
Evet, bu da yeni seviye. Crow, seni maxlayacağım dedim. Seni maxlayacağım. Bir öncekinde seni maxlayacağım demiştim, maxlayamamıştım. Ama maxlayacağım, merak etme.
No rest for the wicked. No rest for the wicked.
Evet, şimdi kalan kutularım vardı. Evet, iki tane. Sopro. Bekliyordum bunu. Bunu bekliyordum. Oha lan. Bir tane şeyden iki tane verir mi? Abi gerçekten hile bu ya. Baya baya hile yani. Bir şeyden iki tık hakkı.
Evet. Çok şey ani oldu. Ve Nani! Nani'sine vurdum Nani. İyiymiş. Hadi be. Ve Genie. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayınımıza devam ediyoruz. Ve geldi. Max. İnternet sorunu çözdüm derken iki tık hakkı. Derken Mr. P. Ne çok derken yiyoruz ya. Oha, gizemler full. Oha, efsaneviler de full. Oha. Geriye bir tek süper enderler kaldı diyecektim. Bir rahat bırakmıyorlar ki konuşayım. Maxlandı mı lan? Yok, maxlayacağım. Ben bunların hepsini maxlayacağım. Sen merak etme açım, bende onlar bende. Evet arkadaşlar, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. İyi günler dilerim.